Geliyor yine çirkin surat. Bir de güle güle geliyor. Ben de süper kahraman Babi sen bu oyunu bozarım. Bozamadı. Nerede bu bowling salonunun sorumlusu? Şuna bak, lavlara basmayın diyor. Herhalde basacak değiliz. Basmadım ki, basmadım ki, kafam değdi, basmadım ki. Lan zormuş ya la bura. Hop lan anam. Kardeşim bir elimi uzat. Tut lan. Tut, dayanamıyorum. La tutsana anam anam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bowling salonundan kaçmaca oynadık. İnanılmaz eğlenceli bir oyun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi maceraya başlıyoruz. Oğlum iki bowling salonuna getirmişsin la beni. Anam. Bilardo mu la o? Oğlum çok seviyorum lan ben bilardo oynamayı, gel. Abi paralı mı bunlar?
Çabuk buradan git.
Niye gidelim kardeşim ya, oyun oynamaya geldik ya. Vermiyorsanız vermeyin. Gel la atar oynayalım. Jeton var mı sende? Fazla jeton olan. Oğlum hala jetonla çalışan atarı mı kaldı la burada? Aha, en sevdiğim makine. Basayım bir çalış. Aha çalıştı lan valla. Anam bir şey kazanacağım. Geliyor vallahi geliyor. Anam. Dur lan benim o. Alma sakın. Oğlum çok mutluyum, oyundaki gizli şeyi buldum. Arkadaşlar bu arada günün sorusunu sorayım. Bu makinelerden kendiniz veya tanıdığınız birisi bir şey kazandı mı? Aha bowling yeri var la burada. Arkadaşım bowling oynayabiliyoruz mu burada? Hiç cevap vermiyor ki, neyse. Şu topları alabiliyoruz mu ki ya? İnşallah alıyoruzdur. Lan alamıyoruz ya. Of, atsaydık ne kadar eğlenceli olurdu. Lan! Lan ne oluyor? Anam! Kafam kafam. Ah! Lan bizi tuzağa çekmişler la. Oğlum anam vallahi patır patır dökülüyoruz. Buradan kaçmamız lazım lan. Bowling oynamaya geldik. Şuna bak, düştüğümüz hale bak ya. Nerede bu bowling salonunun sorumlusu? Şuna bak, lavlara basmayın diyor. Herhalde basacak değiliz. Basmadım ki, basmadım ki, kafam değdi, basmadım ki. Neyse arkadaşlar, bu arkadaşın hiç şakası yok. Şöyle yavaş yavaş gidelim, ne olur ne olmaz. Hop. Oğlum çok efsane atlamıyor mu ya? Şekilli şüküllü. <laughs> Heh. Tamamdır. Lan oğlum oraya tırmanmaya niye çalışıyorsun? Şuraya atlayacaksın. Oğlum lan lan. Demir atlamayı düşünmüştüm. Yanlış düşünmüşüm. Oradan herhalde son tarafa doğru gitmemiz lazım. Oğlum sen kafamı karıştırdın hep, dur la bak bu sefer nereye atladı. Bebeğim bir saniye bir saniye. Şuradan sonra atlayıp la göremiyorum. Hah. Tamamdır. Bu nasıl bir alev la? Oğlum niye oraya gidiyorsunuz? Orada bir şey yok ki. Allah Allah, yanlış yer, gelin buradan gidiyorsunuz.
Kütükler. Hop. Şurada geçelim. Oğlum çok iyi gidiyor. Anam. Vallahi ölmedim. Oo. Oğlum checkpoint niye yazmıyor lan? Bir şey de yanlış var ama dur bakalım. Oo, düşmeli parkur. Geçeriz biz buraları, sıkıntı yok. Anam lan tutamadım. Allah'ım son anda gitti. Neyse sıkıntı yok. La ben niye buradan başladım? Biliyordum burada yanlış bir şeyler döndüğünü ya. Ana şuradaki checkpoint alacakmışız lavları geçip. Lan bir de çocuklarla dalga geçtim orada ne işiniz var diye. Tüh, anlamasalar bari. Selamünaleyküm kardeş, ben geldim. Anladılar mı ki la? Oradan checkpoint almanız gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Bak ben bu oyunu daha önceleri çok oynadım, böyle bir durum var. Vallahi bana bakıyor sinirli sinirli. <laughs> Adam gitmiş checkpoint'ini almış geliyor. Tamam, olabilir böyle şeyler, ne yapayım, yanlışlıkla oldu. Hah, şöyle checkpoint yazacak arkadaşlar, yoksa var ya benim gibi ta başlara dönersiniz. Hayır, böyle bir gereksiz bir yer neden yaptın, niçin yaptın, hiç kendine sordun mu acaba yapımcı kardeş? Ulan bak burada da checkpoint yazdı, benim anlamam lazımdı var ya, tüh. Durun ağaççıklar bir saniye. Lan! Uuu. Arkadaşlar ben parçalarımı birleştirene kadar abone olup like atar mısınız? Ağaçlar çok hızlı geliyor lan, korktum valla. Aman aman bekleyelim abi. Oğlum dikkat et bak, ben bekliyorum. Niye bekliyorum? Çünkü az önce çarptı bana. Heh. Tamam evet, burayı biliyoruz en azından. Burası da düşüyordu. Hızlı hızlı geçersek sorun olmaz. Anam sallamayın ekranı. Ah lan geçtim. Gelin gelin, daha eğlenceli yerler başlıyor. Arkadaşlar bu oynadığım obby şimdiye kadar bence oynadığım en güzel obiydi. Mi desem acaba? Vaz mı geçsem ki? <laughs> Şaka şaka, gerçekten çok güzel yapmışlar. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Siz de kesin oynamalısınız. Oğlum yürüyüşler mürüyüşler efsane olmuş. Abi buralar kalkıyor herhalde havaya. Dur aman aman. Oha bir anda şişiyorlar. Allah bir anda şişiyorlar dedim, gördüm ama onu. Ama gördüm. Daha dikkatli olmamız lazım oğlum buralarda. Hop. Adam şişmemesi lazım oradan. Tam atlarken dikkat etmemiz lazım şuralardan. Hah. Oğlum güzel yapmışlar lan burayı bayağı. Vallahi efsane olmuş da gelinsene. Hala orada kaldılar, gelemiyorlar. Dur lan şunları bir gıcık edeyim. Ortada kuyu var yandan geç. Ortada kuyu var yandan geç. Dikkatleri dağılıyor. Neyse yolumuz uzun, hadi gençler gelin. Şimdi çok da küfür etmesinler biliyor musun? Oğlum bowling topu nasıl geçiyor lan oradan? O hızla geçerken biz nasıl geçeceğiz karşıya?
Aa, aşağı gittiler lavların içine. Hii. Hop. Anam. Lan. Aa, geçtim. Oh. O tarafa mı direkt atlasam? <laughs> O tarafa geçecektim. Niye direkt atladım ben?
Oy yanıyorum. Oy götüm yandı. Anam yanıyorum.
Burası var ya, parkurun bence en zor yeri. Ama bu sefer geçeceğiz. Hadi arkadaşlar. Dur, acelemiz yok. Yavaş yavaş oğlum. Bowling toplarının gelişine baksana. Ay. Abo. Ulan sen niye ara gittin öyle? Heh, ilk önce şuraya atlayalım bakalım. Ha, bu kadar kolay ya. Dur ben yine de bekleyeyim topu, ne olur ne olmaz. Gördün mü, beklemeyen gitti. Bir daha bekleyeyim. Kendimi hazır hissetmiyorum şu anda. Yanmamam lazım. Anam lan geliyor. Oh. Oğlum nasıl bir yer yaptınız lan, buralar çok zormuş. Hop. Şuraya da atlayalım. Bak ya oğlum, sen ne yapıyorsun lan öyle? Oğlum çok acele ediyorsun. Gitti o da. Sıra bende mi? Allahu Ekber. Allah, çekil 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 çekil. Ah, geçtim. Sonunda geçtim valla. Yuh, nasıl bir yere geldik böyle? Abi efsane manzaraya bak. Ama aşağıya düşersek çok kötü. Biraz da şöyle yan atlasam mı ki? Hop, bir daha yan atlayayım. Acaba düz atlayarak geçtiğinde bir de yan atlaması mı kaldı babi? Bence de iç sesim çok mantıklı şeyler söyledi. Şuna bak, ta en başa döndük ya. Şöyle düz düz atla oğlum. Niye aksiyon yaratıyorsun? Niye yan yan atlamaya çalışıyorsun? Hop. Ulan şuradan bir yan mı atlasam ki ya bir daha? <laughs> Lan neyse düzeleyim. Anam. Vallahi gidecektik yine. Çok korktum bir daha başa döneceğiz diye. O ne ya? Oğlum bu nasıl bir şey? Bence bu değdiği zaman yanıyor. Gittiği zaman bir 15-20 saniye gelmiyor. Şu köşede de gidecek bir yer var. Tamam ya, çözdüm. Aha. Bu gittiği zaman direkt koşmam lazım. Şuradan hemen oradaki kutucuğa gireceğim. Boşluk alan var. Hadi hadi. Hazırım oğlum, Hüseyin Bolt gibiyim. Oğlum siz ne çabuk önden başladınız. Anam. Lan çıktı manyak. Lan anam geliyor.
Yetişemediler, siz kendinizi toplayın artık. Yetişemediler.
Ya geçemediğime değil de arkadaşlar, bile dalga geçti, ona çok üzüldüm ya. Şuna bak ya. Adam gitti ta nerelere gitmiş, şuna bak. Geliyor yine çirkin surat. Bir de güle güle geliyor. Ben de süper kahraman Babi sen bu oyunu bozarım.
Bozamadı. Gel lan çılgın çocuk. Bu sefer geçeceğim oğlum. Aa geliyor valla. Oğlum ne kadar gıcık bir şeymiş bu ya. Hadi çabuk.
Run.
Git lan. Hah, Allah. Hadi hadi. Anam çok heyecanlıyım şu anda. Ha, bu sefer atlayacağım. Ne olur ne olur ne olur. Geliyor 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 geliyor. Allah. Hadi hadi. Öbür tarafa hızlı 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 hızlı, durmak yok. Bekle lan bekle, geliyorum. Lan çıkacak şimdi, çıkacak şimdi, çıkacak. Allah'ım çıkmasın çıkmasın. Oh, buraya da geçtik. Hadi öbür taraf daha kolay. Geçer geçmez koşuyoruz şimdi. Geliyoruz. Allah. Oğlum şimdi çıkacak gibi içinden bir his var. Zıplamayın oğlum, dur. Dikkatimi dağıtma. Allah. Lan. Geçtik sonunda. Oğlum nasıl bir yer yapmışlar lan buraya, gıcık oldum ben. Ama şu checkpoint'i alalım, oh be. Vallahi rahatladım. Ne kadar gıcık bir alan yapmışlar ya. Vallahi heyecandan öldüm. Neyse bundan sonra ne olursun düzgün bir alan olsun ya. Lan. <laughs> Daha dakika bir gol bir. He, şu şeyin üstüne atlayıp oradan geçeceğiz. Tamam tamam. Tamam çözdüm şimdi, sıkıntı yok, tamam. Yalnız bu hobiyi çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti vallahi. Tekrar tekrar söylüyorum ama eğlendim bayağı. Hop. Heh, bu checkpoint'i de aldık. Gelin gelin hadi. Bayağı bir kişi geliyor arkamızdan. Oh, döne döne atlıyoruz lan, ne güzel atlıyoruz. Aa, jeton yerinden gireceğiz. Aha. Anam. Lan altınlar benim mi oldu yoksa? Huu, çok eğlenceli. Tamam bu kadar eğlence yeter. O ne lan, hala altın sesi geliyor aşağıdan. <laughs> Hop şuralardan şöyle atlayalım. Buralar çok basit ya artık. Ben niye hep böyle büyük konuşunca yanıyorum arkadaşlar? He, farkında mısınız? <laughs> Bundan sonra büyük konuşmayacağım. Oğlum ne kadar zor yer yapmışlar lan burayı. Şuna bak, vallahi zor atlıyorum ha. Ha? Bak böyle büyük konuşmayınca geçiliyor. Bu ne lan? Oğlum biz buradan geçersek yanarız şimdi. Bakayım bir atlayabileceğiz mi? Ne oldu? Lan hızlandırıcıymış bu. Huu. Oğlum efsane oldum lan şu anda. Abi çok iyi. Lan az kala gidiyorduk. Ulan yanmadan geçeyim. Anam. Lan sonunda gördüm orayı. Çok iyi yapmışlar lan burayı. Aha. He, en başta sormuştum ya acık makinesini. Onun içine geldik şu anda arkadaşlar. Ne yapacağız buradan? Şuralardan gidelim. Şunun içine atlayacağız herhalde. Gel gel. Allah. Aha. Tamam doğru yere atlamışız.
Lan bu dubalar biraz sıkıntılı ya. Hop. Arkadaşlar hiç bowling oynadınız mı? Bak bunu soracaktım ben ya. Tüh. Neyse bunu da cevaplayayım. Buraya kadar izleyen bakalım kaç tane baba hayranı var. Ben bowling oynamayı çok severim. Çok da iyi oynarım ha. Belki ileride bir gün bowling turnuvası yaparız. Ne dersiniz? Güzel olmaz mı? Oğlum ne kadar yüksekmiş la burası. Çık çık bitmiyor. Heh. Tamam. Aha ne kadar zor yer la. Ana. Taktiği biliyorsunuz arkadaşlar. Çok zor la. Ulan ilk seferinde ne yaparsam yapayım yanıyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse bayağı bir kişi gelmiş arkamızdan. Aferin. Takip edin bakalım beni. Lan daha neler bekliyor bizi lan, ne güzel yapmışlar adamlarla. Dur bakayım bir. Oğlum buradan çıkamıyoruz mu ha? Aha. Her seferinde şaşırtıyorsunuz beni. Abi burası ne? Tamam atlayalım, sıkıntı yok, atlayalım. Anam tutamadım. Lan zormuş ya la bura. Hop lan anam. Kardeşim bir elimi uzat. Tut lan. Tut, dayanamıyorum. La tutsana anam anam. Hadi bakalım oğlum, çıkışa yaklaştık lan, çabuk lan. Aa sen bak oradaki kırmızı butona bas. Oğlum lan gel lan, gel buraya gel. Vay arkadaş. Lan burada alevler var, sen şuradan basacaksın. Bak la gitti yandı ya la orada. Oğlum niye yandın? Aha. Lan bunun da kemikleri çıktı ya la buraya. Yuh içine çekiyor bir de. Hah bas oğlum ona. Oğlum niye yana yana gittiniz lan buradan? Aha. Vallahi bitirdik ya. Ulan şükür çok iyi parkurmuş ha arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ben biraz eğleneyim burada. Lo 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 lo. Huhu.